Şimdi like atıyorsunuz. Dünyanın 9 kilometre uzağındaki haşmış açış gezegende sizleri bekliyor olacağım. İyi seyirler. Like at.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün onedio testleri çözeceğiz. Ve şu an çözdüğümüz test tartışmalarda hangi ünlü gibisin arkadaşlar, ben hangi ünlüyüm ona bakacağız. Siz de bu testlere katılmak istiyorsanız videonun alt kısmına yapıştırırım linklerini, oradan ulaşır ve yaparsanız, yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Trafikte seni en iyi tanımlayan gif hangisi? Ben trafikte hacı ben araba sürmem de. Yani araba sürmüş olsam böyle şarkı açıp koparım yani. Mesela şöyle tek başıma olup koparım işte. Şu adam gibi. Peki sosyal medyada ağırlıklı olarak ne tür paylaşımlarda bulunursun? Özel paylaşımlar, politik gündem haber, komik paylaşımlar, bilim, felsefe, sanat, hiçbiri. Ben genelde politik gündem haber olmaz. Ya bilmiyorum ya, özel paylaşımlar aynen. Kedi insanı mısın, köpek insanı mısın? Hacı ben kedi insanıyım ya. Sosyal medyada anonim bir hesap sana küfretti, ne yaparsın? Anonim bir yani fake hesap bana küfretti, ne olur ben anında bloklarım yani. Peki bunlardan birini seç desek. 100.000 liraya sahip olmak mı? 10 yıl geriye gitmek mi? Şimdilik ben 100.000 lirayı 10 yıl geriye gitmeye tercih eder miyim? Güzel soru. Şimdi ben 10 yıl geri gitsem 6 yaşında olurdum. Yani bence geriye gitmeye gerek yok. 100.000 liraya sahip olmak daha iyi. Peki bunlardan hangisi? 100.000 liraya sahip olmak, insanların ne düşündüğünü bilmek. Bence 100.000 lirayı yani ne düşündüğünü bilirsem mesela şu yarışmalara katılırım. Para 1 milyon ister falan. Onlara katılırım. Adamların ne düşündüğünü bilerek cevaplarım. O zaman daha fazla para kazanabilirim. Herhangi bir zaten de insanların ne düşündüğünü bilebilmek parayla satın alınamayan bir şey. O yüzden değerlidir. Herhangi bir spor müsabakasını izlerken hakaret, küfür vs eder misin? Çok nadir ederim. Ben küfür etmeyi sevmem. Son olarak seç birini, testi bitirelim. Bu ne?
Bunlardan birini sallayacak mıyım? Bence şu daha güzel görünüyor. Çüş, Demet Akalın oldum. Aman tanrım. Verdiğin cevaplara göre sen tartışmalarda Demet Akalın gibisin. Sen dobra bir insansın. Laf kıvırmak, imalar vesaire sende yok. Atarını yapar keyfine bakarsın. Seninle tartışmaya kimse cesaret edemez. Çünkü ne zaman ne diyeceğim belli olmaz. Uzun cümleler kurup kafa ütülemezsin. Kısa ve netsin. İki kelimeyle rakibini alt edersin. Bence güzel yani. Demet Akalın olmasa da yani şuradaki yazılar hoşuma gitti. Hemen diğer testimize geçelim. Zevklerin ve ihtiyaçlarına göre senin maaşın kaç lira olmalı? Bu arada arkadaşlar hastayım. Kusura bakmayın, videoları aksatabilirim. Çünkü bayağı bir hastayım. Sesimden anladığınız gibi. Neyse arkadaşlar başlayalım. Senede kaç kez sinemaya gidersin? Ben bu sene hiç gitmedim ya sinemaya. Havalar bayağı soğuk. Yani hiç gitmem diyeyim. Şimdi arkadaşlarınla buluşunca ne içersin? Alkollü içecekler içemem, yaşım tutmuyor. Gazlı içecekler mi, çay kahve mi? Şimdi biz gazlı içecekleri seçelim. Peki kuaföre hangi sıklıkla gidersin? Senede bir iki kez mi? Oha. Saçım uzadıkça giderim. Aynen. Söyle bakalım, ne sıklıkla kitap alırsın? Ya acı ben kitap okumayı sevmem. Yılda 3-5 kez alırım yani. Peki evinde hangi internet servis sağlayıcısı var? Tabii ki de TTNet arkadaşlar. Senin araban var mı? Hayır. Son olarak oturduğun ev kira mı? Semt bizim ev kira. Güzel fotoğraf olmuş. Kiracıyım diyelim. Ne diyor? 4000 lira. Verdiğin cevaplara göre senin maaşın en az 4000 lira olmalı. Acı ben öğrenciyim yani 4000 lirayı hayatta görmem. Neyse arkadaşlar, bu videonun da bir sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.